Evet arkadaşlar, şimdi size bir kutsal damacana deneyini gerçekleştireceğim. Bu deneyde açık hava basıncının varlığını tespit edeceğiz. Nasıl edeceğiz? Şimdi normalde bu damacana biliyorsunuz içi boş. Bunu bu şekilde sıkmaya kalksak değil mi? Epey bir zorluk çekeceğiz. Doğru mudur? Bunu bastırırsanız dahi kuvvetli bir şekilde hacmini sıkıştıramıyorsunuz. Hacmini e, küçültemiyorsunuz. Fakat biz şimdi bunu çok pratik bir yöntemle, çok kolay bir yöntemle, kısacık bir hamleyle e, son damacana bükücü olarak bunu iki büklüm edeceğiz. Nasıl edeceğiz? Biraz kolonyamız az kaldı ama içine biraz kolonya döküyorum. Zaten kolonyamız var bir parça içinde. Biraz da biz döktük. Şöyle döndürerek epey bir yediriyorum içerisinde kolonya. Yani her tarafına temas etmesini sağlıyorum. Daha önceden bir takım deneyler yaptığım için içi biraz pis görünebilir. Evet, güzelce şöyle yedirdik. Şimdi bunun içerisine şöyle küçük bir kağıt parçası alıp içerisine bir atalım, bakalım ne oluyor arkadaşlar. Evet, biraz alevli bir e, deney olduğu için o yüzden dikkat etmek lazım. Evde de denememek lazım. Dikkat.
Evde deneyeceğiz.
Evet. Şimdi şimdi bakın damacana epey bir ne hale geldiği belli değil.
Hocam bir daha yapalım.
Bayağı bir zayıfladı. Arkadaşlar video çekiliyor, sakin. Şimdi buradaki olay neydi? Yani demin demin burada bir yanma olayını gerçekleştirmeden önce bu damacana sabit bir şekilde duruyordu. Bunun nedeni şuydu arkadaşlar. Dışarıdan bir açık hava basıncı vardı. Fakat aynı hava içeride de olduğu için iç taraf dış tarafı dengeliyordu ve dinle anlatıyorum.
Hocam elinizi çekerseniz şey olacak.
İç taraf dış tarafı dengelediği için e, sabit bir şekilde yapısını bozmadan duruyordu. Ancak ben bunun içerisinde bir yanıcı madde attım ve içeride bir yanma olayı gerçekleştirdim. Yanma olayı gerçekleşince içindeki hava bir miktar ne oldu arkadaşlar?
Yok oldu.
Azaldı.
İçindeki hava azalınca, hava basıncı azalınca dışarıdan yapılan hava basıncı daha fazla olduğu için bu sefer bu içeriye doğru katlandı. Şimdi ben bu elimi birazdan çekeceğim. Elimi de bayağı vakumladı şu anda. İçeriye doğru çekti. E, fakat bu olabilir. Herhangi bir yanma e, yok ama evde bilinçsiz denerseniz yakabilirsiniz. Kendinize evde kesinlikle denemeyin. Bunu ancak öğretmenleriniz yapabilir. Dolayısıyla bu eli çektiğim zaman sizce ne olacak?
Hocam eski haline
Eski haline döner mi?
Gelmez.
Patlayabilir mi yoksa?
Hocam
Tamam, dinle. O zaman denemesi bedava. Deniyoruz, bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi biraz fazla eğmişim herhalde. Eski haline geri gelmedi ama birazdan onu da düzeltiriz. Yani bu, bu deneyde arkadaşlar ne yapmış olduk? Açık hava basıncının varlığını tespit etmiş olduk. Evet, teşekkür ediyorum.